Bu olay sadece Ekrem İmamoğlu'nun konusu değil. Öğrenciler tutuklu her şeyden önce. Belediye çalışanları tutuklu. Çok insan var. Olaya sadece tek bir insan olarak bakmıyorum ben. Ben 1980 yılından beri doğum günümü kutlamıyorum. Çünkü doğum günüm 12 Eylül. Ben düşüncesinden dolayı baskıya, zorbalığa, mahkumiyete uğramış düşüncesinden dolayı her insanın yanındayım. Düşünce özgürlüğü herkes benim gibi düşünsün demek değildir. Ne yazık ki çok zor bir dönemden geçiyoruz adalet ve hukuk arayışı içerisinde. Binlerce insan var bu konuda adaletsizliğe uğrayan. Ben hukuk devleti olmamızı savunuyorum. Ben gücün hukukuna değil, hukukun gücüne inanıyorum. Ve bunu da başaracak olan benim asil milletimdir. Bu güzel Türk milletidir. Dediğim gibi ben her düşünceyi bir orkestranın enstrümana benzetiyorum. Yeter ki biz orkestrayı nota bilen farklı farklı enstrümanlarla kuralım. Ama amaç nota bilmek olmalı. Benim güzel ülkem bu zor dönemi atlatacaktır. Ondan adım gibi eminim. Çünkü bizim kumaşımızda bu var.
Türk milleti bunu defalarca yaptı. Tekrar yine bir zorluktan.
Tekrar tekrar yapacağız. Yani vicdanlı olmamız gerekiyor. Adaleti adliye saraylarında değil, kendi içimizde, iç dünyamızda aramamız gerekiyor. Ben rahat uyuyamıyorum. Çünkü o tutuklu olan, mesela örneğin Mehmet Murat Çalık, ben onun yakın tanığıyım. Hayatında 2 kere kanseri yenmiş ama hala kanser riski olan bir insan. Peki şimdi Murat Çalık'ın annesi, Allah uzun, uzun ömürler versin. Allah uzun bütün annelerimize. Anneler hepimizin. Senin annen benim annem, biliyor musun? Ha? Allah senin annene evlat acısı vermesin. Bu acıyı yaşatmasın. Anlatabiliyor muyum? Ha? Peki o annenin acısı ne olacak? Rahat uyuyabiliyor muyuz? Ha? Yani değer mi? Allah gecinden versin. Yarın öbür gün hayata vefat etse, hayatının son yıllarında ona o evladının acısını yaşatarak bir hayatı bitirtmek yakışıyor mu bize? Ha, bu mu? Bu insanlar tutuksuz yargılanmalı. Bakın herkes yargılanır, onda sorun yok. Ama tutuksuz yargılanmalı. Bu insanların kaçmayacağından hepimiz öyle bir şey, kaçsalar zaten rezil olur. Kaçan rezil olur la. Evet. Ya bırak Allah Allah, zaten böylece biliyoruz. Ya keza diğer çocukları, ha? Çocuklar. Bak Tayfun Kahraman yıllardır cezaevinde çocuğu. O güzel çocuğun acısı, ha? Şu anda o çocuk belki uyuyamıyor. Değer mi? Yapmayın ya. Yapmayın. Yani vicdan. İnsan olmak gerekiyor güzel kızım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun açıklamalarınız için.
Daha niceleri de örnek vermek yani çoğaltabilirim bunu. Hukukun gücüne inanıyorum. Çok değerli hukukçularımız var. Onların sesini daha çok yükseltmesi gerektiğine inanıyorum. Ben değil. Yani şimdi bakın edebiyat konusunda, sanat konusunda biz sesimizi yükseltiyoruz. Peki bu ülkenin hukuk fakülteleri nerede? Profesörler, doçentler nerede? Bu hukuki hatayı yapan, bu adaleti siyasete alet eden hukukçuları yetiştirenlerin hocaları niye susuyor?
Bakın ben en ufak yazdığım şeyin hesabını veriyorum. Yaptığım şeyi, peki onlar nerede? Ya da bir doktor hastasına yanlış bir teşhis koysa karşısına dikiliriz. Tabii. Peki nerede bu insanları yetiştirenlerin <laughs> hocaları nerede? Profesörler nerede? Hukuk fakültelerinde binlerce öğretim görevlileri var. Onlar nerede? Gidin onlara sorun bu soruları. Anlatabiliyor muyum? Çünkü çözüm onlarda. Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Ben sadece vicdan diyorum, insanlık diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Sağ olun güzel kardeşim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.